Ne oldu Nur? Bir şey mi oldu? Ne oluyor? Neden buradasın?
Bir de soruyor musun? Ciddi ciddi soruyor musun?
Ha. Anlaşılan Haydarcık beni şikayet etmiş.
Ya nasıl bir insansın sen? Adamı tehdit ediyorsun. Bir de dalga mı geçiyorsun?
Ee, Haydarcık biraz abartmış ama.
Öldüreceğim seni. Öldüreceğim.
Hiç merak etme. Yaparsın biliyorum. Daha önce denedin. Kaza kurşunu falan.
Bir de dalga mı geçiyorsun? Haydar'ın annesi halamla konuşmuş. Halam aramızda bir şey olduğundan şüpheleniyor.
Yani gerçeklerden şüpheleniyor.
Sen nasıl bu kadar rahat olabilirsin?
Rahatım. Çünkü artık gerçekleri konuşmanın vakti geldi halanla.
Anne, ben çöpe atıyorum. Sonra da bir kahveye uğrayacağım. Merak etmeyin, tamam?
Anlat bakalım anne. Ne oldu? Bak yemekte tek kelime etmedin. Bir şey olmuş işte belli. Nur da yok zaten ortada. Saklama bak, anlat.
Yok bir şey. Size sıkılıyorum. Nur'a sıkılıyorum. Sıkılıyorum da sıkılıyorum. Keyiflenecek bir şey mi var sanki? Var mı üstüme? Yatacağım ben. Hadi hayırlı geceler.
Var sende bir şey. Var.
Ne kadar kolay çıkıyor ağzından. Halama söyleyelim. Gidip elini öpelim. Biz evlendik diyelim. Seni dinlerken evlendiğimiz güne gidiyorum sanki. O gün de böyle olmasını bekliyordum Yiğit. Önce teyzenin elini öpecektik. Sonra halamlara gidecektik. O zamanki tek korkum ondan habersiz evlendim diye küslük yapmasıydı. Babamın da yedisi yeni çıkmışken bu ne acele kızım demesiydi. Ama şimdi öyle mi Yiğit? O kadar kolay mı? Ağzından çıktığı kadar kolay mı? Gidip el öpüp biz evlendik demek.
Hiç kolay değil. Biliyorum, hiç kolay değil. Ama bu bizim gerçeğimiz. Ve biz bu gerçekten kaçmaya çalıştıkça büyüyor. Büyüdükçe bizi daha çok eziyor Nur.
Bu evlilik gerçek mi Yiğit?
Ben seninle aynı çatıdayım. Evet. Ama şu tepemizdeki yıldızlar kadar uzağız birbirimize. Sen çocuğunun annesiyle mutluluk oyunu oynamak zorundayken ben el öpüp halama bu adam benim kocam desem ne fark eder?
Ben bu çaresizliğe dayanamıyorum Nur. Ne değişecek, iyi mi olacak, kötü mü olacak, ne fark edecek hiç bilmiyorum. Ama senin daha fazla yaralanmana dayanamıyorum.
Dayanamıyorsun. Çünkü kim ne yaparsa yapsın beni yaralayan sensin Yiğit. Bunu biliyorsun.
Nur, bırak yardım edeyim ne olur. Yardım etmeme izin ver. En azından halanın yükünü beraber taşıyalım.
Taşıyamayız Yiğit. Halam da bu gerçeği taşıyamaz. Benim kocamın evinde çocuğunun bakıcısı gibi yaşayıp İclal Hanım'ın gözünün içine baka baka seni sevdiğimi görür, görürse kaldıramaz. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum ama halamı bizim aramızda bir şey olmadığına inandırmamız lazım.
Tamam. Senin istemediğin hiçbir şey yapmayacağım ben. Merak etme. Halanı da bana bırak. Tamam mı? Hadi gidelim artık. Hadi.
Ben binemem. Biri görür şimdi.
Görürse görsün, ne var bunda? Yolda gördüm, aldım seni. Kimseye hesap verecek değilim ben. Bırak da karıma en azından bu karanlık yolda sahip çıkabileyim. Hadi gel.
Kavuşacağız biz kocamla. Hiç ayrılmamış gibi, araya onca zaman girmemiş gibi olacağız. Kavuşacağız. Benim bu gece çok güzel olmam lazım anne. Yiğit gözlerini benden alamayacak. Bir kez daha aşık olacak bana. Yani ne komik değil mi? Sanki ilk gecemizmiş gibi heyecanlanıyorum. Her şey çok güzel olacak anne. Sen neden içini çektin?
Yok.
Hatırlamayacak diye düşünüyorsun değil mi?
Yani ben biliyorum zaten. Hatırlamayacak yüksek ihtimal. Ama ben bozulmayacağım Yiğit'e. Yani bir sürü işi gücü var şimdi Yiğit'in. Bir sürü de stres altında. Evlilik yıl dönümümüzü hatırlamadı diye kocama bozulmayacağım yani. Peki anne eskiden hatırlar mıydı evlilik yıl dönümlerimizi? Hı? Yani <laughs> şimdi ben düğün gecemizden sonrasını pek hatırlamıyorum ya. Hatırlar mıydı yani o evlilik yıl dönümlerimizi? Mesela romantik sürprizler yapar mıydı bana? Hep beraber mi kutlardık, baş başa mı kutlardık?
Hatırlardı. Hatırlardı tabii.
Hadi bakalım. Bunu da giy. Aferin sana. Hadi öğrettiğim gibi önünü de kapat.
Günaydın canım. Gel bakayım ben yapayım gel.
Ben yapıyordum.
Olsun kuzum.
Ben ona öğretmiştim.
Nur bana her şeyi öğretti. Artık ayakkabı bağcıklarımı bile kendim bağlayabiliyorum.
Bugün çok önemli bir gün biliyor musun?
Yo.
Bugün anne ile babanın evlilik yıl dönümü.
Bu ne demek ki?
Anne ve babanın mutlu günü demek. Bu akşam kutlama var. Dayı da bize yardım edecek. Anne ile babaya çok güzel bir sürpriz hazırlayacağız üçümüz.
Yaşasın!
<laughs>